Kıyamette nasıl bir zelzele bizi bekliyor? Dünya kıyamette depremle mi yok olacak?
Nasıl yok olacağını Allah Teala bilir. Fakat işaretlerde depremin çok önemli bir etkisi var. Nereden anlıyoruz? Ve izel cibalu süyyirat. Dağlar yürütüldüğü zaman dağ yürür mü? Bu deprem, son yaşadığımız Maraş depreminde dağların sallandığı görüntüleri ben gördüm. Hakikaten de dağ sallanıyor. Bırak yolları, binaları, dağ sallanıyor. Ama bu ayette Allah Teala ve Kur'an'ın farklı ayetlerinde dağları yürüteceğinden bahsediyor. Öyle bir toprak değişimi olacak ki fay hattı falan artık hepsi kalkacak. Toprak değişimi öyle bir nispette olacak ki dağlar yer değiştirecek. Dolayısıyla depremin ve zelzelenin çok büyük bir etkisi var. Başka ayette ne diyor Mevla Teala? Dağlar parçalanır ve toz yumağı haline gelir. Toz yumağı, bir taş, bir taş parçalandığı zaman rüzgar vurduğunda toz yumağı haline gelir. Bu bir taştır. Dağlarsa dünyanın kaymamasını sağlayan yerlere çakılan çivilerdir. Kur'an'ın deyimiyle yere çakılan çivilerdir. Dünya, zemin kaymasın diye biz dağları yere çakılan kazıklar yaptık diyor Allah Teala Kur'an ayetinde. Bu dağları yürüttüğü zaman artık kazıklar, çiviler ve temeller tamamen yok olmuş demektir. Ve hayat tamamen biter. Denizler karalar üstüne gelir, karalar denizlerin olduğu yere geçer. Hayat tamamen biter. Bu esnada birçok kavmi helak ettiği meteor yağmuru olabilir mi? Bunu Allah Teala bilir. Ama zelzelenin, depremin kesinlikle kıyamette çok büyük bir etkisi olacağı ayetlerle sabittir.